Fehmi Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür iyi. 2 ay falan oldu işte açılalı.
Evet.
Yavaş yavaş toparlamaya başlıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne yapacaksın bize bugün?
Bugün size Antakya usulü yapacağım.
Antakya usulü tost.
Evet. İçinde sucuk, kaşar, domates ve kendi yaptığımız sos var.
Sos var bir de.
Evet.
Tamam, süper.
Bir de sevgililer günü yaklaşıyor.
Heh.
Ona özel bir şey yapacağım yani.
Tamam, hadi bakalım. Bekliyorum senden.
Tamam.
Güzel bir şey bekliyorum.
Tamam.
Malzemeler söyledik zaten.
Evet.
Tost ekmeğimiz bu. Özel sosumuzda neler var?
Özel sosumuzun içinde salça, yani domates salçası, biber salçası, kekik var ekstra.
Evet.
Kekik ayrı bir tat katıyor zaten içine.
Evet. Burada kaşarlar var.
Kaşarımız var, evet.
Sucuğum var. Sucuk dana sucuk mu kullanıyorsun yoksa?
Sucuk, dana ve cumhuriyet kullanıyorum.
Cumhuriyet sucukları.
Evet.
Gayet iyi, kaliteli. Güzel sucuk kullanıyorsun.
Evet.
Sucuğu böyle koyduk önce. İlk önce sucukları pişireceksin sanırım.
Evet. Çünkü evet, sucuk pişirmezsek midede rahatsızlık veriyor.
Sonrasında kaşar ekleyeceksin.
O yüzden ben öneriyorum, yani pişirilmesini öneriyorum.
Evet ya. Beni de rahatsız ediyor biraz öyle olunca.
Evet.
O yüzden pişirelim. Şimdi böyle pişiriyorsun.
Evet.
Tamam, süper. Daha sonrasında orada neler var?
Şöyle sucuklarım, sucuğu göstereyim aynen.
Heh, sucuğu gösterelim.
Şöyle Cumhuriyet, aynen.
Belli olsun her şey. Cumhuriyet sucuğu kullanıyorsun.
Evet.
Herkese Cumhuriyet sucuğu. Şöyle mekanı da göstermek istiyorum ben sizlere. Fiyatlar da burada var zaten. Burada içecekler de var. Muzlu süt de yapıyorsun. Her şey var.
Evet, aynen. Evet, her şeyimiz var.
Tam bir vitamin durağı.
Evet.
Doğru mu? Neredeyiz ustam? Yer olarak neresi burası?
Burası Dermancan Kavşağı, Kaya Perde'nin tam karşısındayız.
Kaya Perde'nin tam karşısındayız.
Evet.
Süper. Saat kaçta açılır, kaçta kapanır?
Sabah 7'de açılıyor. Pandemiden dolayı akşam 8.30-9'a kadar açığız.
Hı hı.
Ama pandemi süreci bittikten sonra gece 2'ye kadar, 1'e kadar açığız yani sabah 7'den.
Süper. Şimdi 27 yaşındasın, doğru mu?
29 kaldık.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Kaç yıldır bu işi yaparsın?
14-15 sene oldu. Evet.
14-15 senedir.
Yani ama çocukluğumu bildim bileli hani bu işin içindeyiz ama tabii başlayalı 14-15 sene oldu.
Evet. Vallahi süper.
Evet.
Peki böyle bir meslek olmasaydı ne iş yapardın? Aklında hiç meslek var mı?
Böyle bir meslek. Ya aslında 2 yıllık elektronik haberleşme bitirdim ama bu mesleği daha çok seviyorum.
Aha. Sevdiğin için bunu yapıyorsun.
Aynen, sevdiğim için.
Aynen öyle. Seviyorsan sıkıntı yok.
Evet.
Seviyorsan güzel bir iş yapıyorsundur. Eline koluna sağlık. Ben şimdiden güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Sucuklar ne durumda bakalım mı bir?
Evet.
Oo, gayet iyi görünüyor.
Biraz pembeleşmiş, biraz daha kırmızılaşması lazım aynen.
Biraz daha dursun.
Fiyatlar da uygun anladığım kadarıyla.
Evet.
Ne kadar mesela bizim yaptığımız tost?
Bizim yaptığımız Antakya usulü Jumbo Antakya diye geçiyor.
Antakya usulü. Aha.
O 14 TL.
14 lira.
Evet.
Gayet uygun. Ekmeğin de gayet, şurada göstereyim, doyurucu görünüyor.
Doyurucu diyelim. <laughs> Evet.
İsteyene kaşarlı sadece, isteyene sadece sucuk.
Evet.
Yapıyorsun değil mi?
Evet, yapıyorum.
İsteğe göre.
Yengen tostumuz var.
Süper.
Ayvalık tostu isteyen oluyor.
Her şey var.
Evet.
Ben bir de senden bunun yanında muzlu süt isteyeceğim. Olur mu?
Tabii.
Muzlu süt yapar mısın bize?
Tabii ki. Tabii ki yaparım.
Şöyle kendimize tam gelelim.
Mucid'in oğlu olarak. <laughs>
<laughs> Muzlu sütün mucidinin oğlu musun?
Evet.
Vallahi maşallah.
Şu an hazır.
Evet. Burada da kaşarları ekledin.
Domateslerimizi ekleyeceğiz.
Domates de mi var içinde?
Evet.
Tamam. Domatesler soyulmuş koyuyorsun bir de.
Domates, evet. Ayrı bir tat katıyor.
Evet, ben severim.
Sürekli taze doğruyorum, o yüzden bu kadar az görünüyor.
Fehmi Bey, bir jumboya karışığımız var.
Tabii.
Ben evde kendime yaptığımda da hep domatesli yaparım.
Evet.
Bu şekilde yaparım biliyor musun? Ama sadece şey koymam.
Ya.
Salça koymam.
Evet.
Bugün bir de onu deneyelim.
Evet. <laughs> Bugün deneyelim onu.
Kaşarları koydun. Vallahi süper. Şimdi bunlar birazcık pişsin.
Katıyoruz.
Biz de istersen bu pişerken muz sütün yapımına geçelim mi?
Tabii.
Tamam. Geldim. Evet, Fehmi Ustam. Şimdi de bir muz süt zamanı.
Evet.
Muz süte geldik.
Muzumuzu yapalım.
Efendim?
Buzlu.
Muzu attın önce.
Evet. Muzumuz o
Bir porsiyonda kaç tane muz oluyor?
bir tam muz oluyor ama bazen küçük oluyor. Büyüklüğüne göre değişiyor.
He, anladım.
Aynen.
Bizimki biraz küçük herhalde, o yüzden bir buçuk attım.
Evet, biraz fazla attım.
Sonrasında şeker mi geliyor?
Evet, şeker geliyor.
Tamam.
Ha, isteğe göre bal da oluyor, şekersiz de oluyor.
İşte. Asıl olay burada değil mi?
Evet, asıl olay burada. Aynen. Şöyle.
Şuna bak, kar gibi. Bunun sana özelliğini sormayacağım. Bundan da koyuyorsun.
Evet.
Ortaya efsanevi bir muz çıkıyor değil mi?
Şöyle makinamıza katıyoruz.
Sonrasında makineye koyuyorsun. Şöyle dışarıda göstereyim. Oo. Hemen hazır oluyor mu?
Yani 1.45 80 saniyede falan hazır oluyor yani.
Tamam. Biz de o sırada tostumuza bakalım istersen.
Olur.
Gel tosta bakalım.
Tabii.
Tostumuz ne alemde? Bakalım.
Tostumuz bakalım.
Ne diyorsun? Bir aç bakayım.
Bir bakıyoruz.
Allah'ını seversen. Oo. Şu manzaraya bak ya. <laughs> Renk cümbüşü var.
Biraz daha yapmamız lazım, evet.
Lezzet var. Doğru mu?
Evet.
Son rötuşlar artık. Bak bak bak. Her tarafından kaşar fışkırıyor. Bunu herkese böyle yapıyorsun değil mi?
Evet, herkes aynı şekilde.
Standart.
Aynen.
Süper. Evet. Şimdi senin sihirli şovunu göreceğiz.
Evet. Evet.
Bakalım, merak ediyorum. Aha. Evet. Sevgilinizle bundan yapın.
Evet.
Doğru mu? <laughs>
Evet. Zaten sevgililer günü yaklaşıyor.
Yaklaşıyor.
Hoşlarına da gider.
Tam. Çok güzel oldu ya. Eline koluna sağlık.
Muz üstümüzü doldurmaya şöyle bunu, evet, bu hazır.
Tamam. Bu hazır. Bu gitsin. Bunu bırak bir yere.
Bunu bırakıyoruz.
Dursun. Şimdi muz sütümüze geçelim.
Evet. Muz üstü dolduracağız.
Nerede muz sütümüz?
Böyle iki kişi gelirlerse 1/2 yapıyorum.
1/2.
Evet.
Bu şekilde ne kadar oluyor fiyatı?
12 lira.
12 lira.
Evet.
Gayet iyi. 6 lira geliyor yani.
Normalde şuraya kadar geliyor ama ben tam dolduruyorum yani.
Tamam, süpersin.
Evet.
Dolduralım bunu da. Muz sütümüz de hazır. Artık tostumla muz sütümü yemeye geçiyorum ha.
Evet.
Eline koluna sağlık Fehmi Ustam.
Afiyet olsun.
Hadi görüşmek üzere.
Sağ olun.
Şimdi Fehmi Ustam'ın hazırladığı Antakya usulü tost.
Evet.
Doğru mu? Bir de muz sütün tadına bakacağız.
Evet. Tabii.
Hadi ustam, eline koluna sağlık.
Muz sütlerimiz.
Teşekkür ederim. Ustam içer misin sen de?
Olur.
<laughs> Bir senin.
Onun biri benim değil mi?
Evet.
Sana yaptım. Bu da kalbimin yarısı, o da senin.
Bu da tostumuz. Şöyle gösteriyorum.
Tamam.
Olur mu? Nasıl? Vallahi heyecanlandım ya.
14 Şubat geliyor.
<laughs> Aynen öyle.
Sevgililer Günü için özel.
Sevgililer günü özel.
Evet, sevgililer gününe özel.
Ben de bunu evde deneyeceğim. Sevgilim yok ama olsun. Kendime yaparım.
Kısmet olur. <laughs>
Şöyle, şuraya bakar mısın ustam? İşte böyle. Hemen tadına bakıyoruz. Vallahi sos inanılmaz bir lezzet katmış. Gerçekten çok iyi.
Afiyet olsun.
Bir tane daha alıyorum hemen.
Vallahi salça deyip geçmeyeceksin. Çok lezzetli.
Nasıl? Antakya usulü.
Çok güzel. Gerçekten. Ben ilk defa Antakya usulü yiyorum. Çok lezzetliymiş. Bir tane de muzlu sütünden alayım artık. Ben evde yapıyorum. Alakası yok. Gerçekten normal muzla sütü karıştırıyorsun. Hiç benzemiyor buna. Bu inanılmaz bir kıvam, inanılmaz bir lezzet gerçekten. Muzlu sütü denemeyen pişmanlık duyabilir. Deneyen de özlem duyabilir. Gerçekten leziz bir şey. Leziz bir şey. Tostundan biraz daha alayım. Ustam bunu da sana uzatayım artık.
O benim. Orada kalsın, ben biraz sonra onun hakkını vereceğim.
Kalsın mı? Tamam. Videoyu bitirelim. Bunları beraber gömelim. Siz de Turgut Özal Bulvarı'na yolunuz düşerse gelin Fehmi Büfe'de bu lezzetlerin tadına bakın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.